Herkese merhaba arkadaşlar. Biz kanalımıza yeniden döndük. Değil mi Anıl Eymen?
Evet.
Ne aldın sen bugün bakayım?
Ne aldım?
Yumurta.
Yumurta. Parası verdim.
Sipariş mi verdin?
Evet.
Kutunun içinden mi çıktı onlar?
Evet.
Açtın. Ne zaman açtın sen kutuyu? Ne zaman açtın?
Amcam açtı.
Birini yedin mi?
Evet.
Şimdi kim yiyecek onları? Kaç tane kaldı?
2 tane.
2 tane. Kim yiyecek onları?
Birisini Ömer yiyecek ve birisini ben.
Hadi aç bakalım. Birisini sen yiyeceksin öyle mi?
Nasıl açacağım?
Açmayı bilmiyor musun sen anneciğim? Sen bu yumurtaları çok mu seviyorsun? Bir bakalım yumurtalarına. Gözlü yumurtaymış bunlar. Gözlükleri varmış. Havalıymış bu.
Evet.
O neymiş bakalım? Bu da mutluymuş.
Bak burada aynısı var. Bak burada aynısı var.
Evet, orada aynısı varmış. Açalım mı bunu?
Evet.
Sen açmayı bilemiyor musun anneciğim? Şöyle kenarından yırt.
Evet. Onu durdur, onu dursana, durdursana.
Bak şurasından. Durdurayım mı videomuzu? Neden?
İşte.
Tamam, ben sana yardımcı olacağım bak şimdi. Evet, açtık mı orasını? Aç bakalım.
Evet.
Aç bakalım nasıl bir yumurta çıkacak.
<laughs>
Sen yumurtaları çok mu seviyorsun?
Evet.
Açabildin mi?
Evet.
Evet, aferin sana.
<laughs>
<laughs> Hepsini açtın sen. Oo, bakalım bir ne çıktı?
Bak göz.
Aynısı mı çıktı?
Gözleri.
Bakayım. Göz mü çıktı? Bak. Aa, gözü, ağzı nerede? Dişleri nerede? Göster bakayım.
Yeri burada.
Göster bir kameraya. Aa, evet, çok tatlı.
Bak.
Yiyecek misin sen onu?
Evet.
Ye bakayım hadi. Oyuncağına bakacağız mı?
Hı.
Çıkar da oyuncağına da bakalım içinden. Bak çikolatasını ver, ben sana yardım edeyim şöyle. Çikolatasını ayır. Zaten ayrılıyor. Şöyle. Aferin sana. Bak ben sana yardım edeyim. Aferin sana.
Hadi aç.
Bak.
Yoksa aynı şey mi çıkacak?
Bakalım dün ne çıkmıştı? Çikolata adam çıkmıştı değil mi? Bugün ne çıkıyor? Vallahi herhalde aynısı çıktı Anıl Eymen. Futbolcuları tamamlıyoruz. Bunu böyle takıyoruz.
Acaba Ömer'inden ne çıkacak?
Futbolcu yapıyoruz. Sonra bu da top.
Acaba Ömer'inkinden ne çıkacak?
Gol atıyor ayaklarıyla değil mi?
Evet, hayır.
Bak bak böyle böyle. Böyle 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 gol atacağız. Tamam mı? Beraber oynayacağız. Olur mu?
Tamam.
Onu abiye vereceksin. Öbürünü abin açacak.
Bu ne, bu ne, bu ne?
Onu da işte oyuncak yapacağız onu.
Ne oyuncağı?
Futbolcu yapacağız.
Sen beğendin mi? Onu söyle.
Evet. Beğendim.
Çok mu seviyorsun?
Evet.
Ne kadar çok?
Bu benim takımım olacak.
Evet, senin takımın olacak. Ne kadar çok seviyorsun?
Dur bakalım.
Dünya kadar.
İyi olmuşum.
Saymayı biliyor musun?
Saymayı mı?
1, 2.
1, 2,
Kendin biliyordun. Ebelemece oynarken. <laughs> Peki, görüşürüz Anıl Eymen.
1. Dur amcayım, dur sayayım.
Bir dahaki videoda.
2, 1, 7, 8, 9.
Aferin. Hoşça kalın de.
Şansı öğretmeni.
Tamam, tamam, hoşça kalın de. Bay bay yap, bay bay yap.
Hoşçakalın. Bye bye.
Görüşmek üzere.